Evet değerli izleyiciler, merhabalar. Tekrar yeni bir programla siz değerli izleyicilerin karşısındayız. Değerli arkadaşlar, on dokuz gün boyunca kendisinden hiçbir şekilde haber alınmayan sekiz yaşındaki Narin Güran, Güran pazar günü öğlen saatleri civarında bir dere içerisinde bir çuvalın içerisine konulup orada üzerine ağaçlar, taşlar bırakıldığı dile getirilmişti. Bu olay karşısında günlerce sosyal medyada, farklı kulvarlarda basın, gazeteciler, siyasetçiler, halk ellerinden ne gelirse yapmışlardı Narin Güran'ın bulunması için. Ancak on dokuz gün geçtikten sonra Narin Güran'ın cenazesi bulunabilindi. Narin Güran'ın cenazesi ilkin Diyarbakır Adli Tıp Kurumu'na getirildi. Burada ilk otopsisi yapıldı. Ardından detaylı bir otopsinin yapılması için İstanbul Adli Tıp Kurumu'na e, gönderilmişti. Burada e, on sekiz kişilik bir e, heyet tarafından Narin'in cenazesi üzerinde yeni bir otopsi yapıldı. Bu otopsiye Diyarbakır Baro Başkanı Nahit Eren de eşlik etmişti.
Kamuoyunun bu konuda bilgilendirilmesi e, konusundaki eksiklik hep eleştirildi ama biz hep şunu söyledik, yürüyen bir soruşturma var. Bu e, soruşturmanın sağlıklı bir şekilde ilerleyebilmesi için e, zaman zaman bu tür gizli kararlarının alındığını söyledik. Tabii e, bazen kamu görevleri, işte İçişleri Bakanı olsun, zaman zaman Adalet Bakanı olsun, e, belirli gelişmeleri kamuoyuyla paylaştı. Ama bugün sabah saatlerinde e, hep söyledik, sürekli şekilde e, Cumhuriyet Başsavcılarımızla, başsavcı vekillerimizle ve soruşturma yürüten savcılarımızla ilk günden beri bir iletişim halindeydik. Gizliliği de ihlal etmeyecek şekilde. Evet, zaman zaman bu konuda eleştirildik ama e, şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Diyarbakır Barosu olarak soruşturma sürecinin tamamında o gizlilik ilkeleri doğrultusunda e, dosyayı takip ettik. Bugün sabah hepinizin bildiği ve ülkeyi sarsan haber geldi. E, tabii yaklaşık sekiz saattir süren bir otopsi işlemi var. Yani saat on ikiden beri, on iki yirmiden beri başlayan ve hala içeride devam eden, önce tabii e, kamuoyuna yansıdığı üzere Narin bir torbada e, o bulunduğu yerde gömülü bir şekilde üzerine taşlar konularak bulunmuştu. E, torba tabii bütün torba, torbanın içerisindeki Narin'e ait eşyalar, yani Narin'in çant çantası da torbadaydı, Narin'in terlikleri de torbadaydı. Bütün bunlar birer artık delil. Bunların hepsi tek tek inceleniyor. Torbadaki en küçük yani çakıldan, topraktan ne derseniz bütün numuneler büyük bir titizlikle alındı. Bu yüzden ön delil toplama anlamındaki işlem yaklaşık üç saat sürdü. Yaklaşık iki buçuk üç saattir de dış otopsi dediğimiz ama şu anda da diğer otopsi işlemleri birazdan bitmek üzere. Ama şunu söyleyebilirim. Ee, evet on dokuz gün geçmiş. on dokuz gün sonra bir e, Narin'in bedenine ulaşıldı. Şu an için e, tabii ön rapor bir şekilde hazırlanacak ama patolojik ve biyolojik incelemeler, araştırmalar, raporlar gelmediği sürece şu an için bir şey söylemek çok zor. İçeride yaklaşık on üç on dört uzman çalışıyor ve e, dediğim gibi sekiz saat çalışıyorlar. Ben de her dakikasında otopsiye dahil oldum. Bir şekilde bu raporların sonucunu beklememiz lazım. Sabah da başsavcılıktan aldığımız bilgiyle evet maalesef Narin'in bedeninin aradan geçen on dokuz güne den kaynaklı deforme olduğunu, bu yüzden otopsi işlemleri ve cinayetin, daha doğrusu ölümün sebebini tespit de bu anlamda biraz biyolojik ve patolojik araştırmaların sonucuna bağlı.
Değerli izleyiciler, akşam saatlerinde Narin için Adalet sloganı ile Demokratik Bölgeler Partisi, DEM Parti, sivil toplum kuruluşlarının üyeleri ve Diyarbakır halkı bir yürüyüş düzenlemek istedi. Ancak güvenlik kuvvetleri bu yürüyüşün kanunsuz bir yürüyüş olduğunu iddia ederek bu yürüyüşü engellemeye çalıştılar. Ancak Narin'in katillerinin bulunduktan sonra cezalandırılmasını isteyen binlerce insan bir yürüyüş düzenledi.
Bu sizin çocuklarınız da olabilirdi. Ve sizin de yapmış olduğunuz bu tedbir kararı onları cesaretlendiriyor şu anda.
Sonra bir şerit açık bulunacak şekilde devam edecek. Evet. Evet. Bu
Evet değerli izleyiciler, Narin Güran'ın bulunmasının ardından Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma çerçevesinde ilkin yirmi bir kişi hakkında gözaltı kararı vermişti. Ardından bu gözaltı sayısı giderek arttı. Bu gelişmenin ardından yapılan otopsi, İstanbul'da yapılan otopsinin ardından Narin Güran'ın <clears throat> bir bacağının koptuğu, bu bacağının nasıl e, koptuğuna ilişkin daha sonra e, elde edilecek veriler çerçevesinde bir açıklamanın yapılacağı dile getirildi. <clears throat> Bugün <clears throat> yaşanan en önemli bir gelişmelerden bir tanesi de bu Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından gözaltına alınan kişilerden biri bir itirafta bulundu. Bu itirafta amcasının yani Salim Güran'ın kendisine bir torba verdiğini ve bu torbayı derenin bir bölümüne, derenin bir tarafına götürmesi, götürmesini istediğini söyledi. Elbette bu önemli bir iddia. İddianın detaylı bir şekilde araştırılması gerektiği noktasında biz gazetecilerin de bu yaşanan sürece ilişkin e, gerekli araştırma ve e, incelemelerimizi yapıp ardından gele, gelen bilgileri siz değerli izleyicilere elbet paylaşacağımızı e, buradan söyleyebiliriz. Yine en önemli gelişmelerden bir tanesi de Salim Güran, Salim Güran'ın gözaltına alınmasıyla beraber e, WhatsApp yazışmalarının silindiği, ses kayıtlarının silindiği ortaya çıkmıştı. E, bu ses kayıtlarının tekrar geri getirilmesi için Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı bugün WhatsApp'ın genel merkezinden bu yönde bir talepte bulundu. Salim Güran'ın ve e, Narin'in annesinin telefon yazışmalarının geri getirilmesi, geri getirilmesini istedi. Elbette bu <clears throat> WhatsApp genel merkezinden istenilen bu yazışmaların geri getirilmesinin bir zaman geçeceğini belirtmek isteriz ki ancak bu gelen yazışmalar çerçevesinde konunun daha fazla aydınlanma noktasında ön açıcı bir gelişme olacağını söyleyebiliriz. Yaşanan gelişmeler içerisinde <clears throat> gün içerisinde farklı farklı gelişmeler yaşandı. Bunlardan bir tanesi Diyarbakır Milletvekili, AK Parti Diyar, Diyarbakır Milletvekili Galip Ensarioğlu'nun yapmış olduğu bir açıklamaydı. Bu açıklama toplum içerisinde bir infiale neden oldu. Ee, Güran ailesinin kırk yıllık dost, dostluğu olduğunu, bazı şeylerin saklanması gerektiğini, bazı şeylerin söylenmemesi gerektiği noktasında bazı beyanatlarda bulundu. Ve bu büyük bir tepkiye neden oldu.
Galip Ensarioğlu gibi <clears throat> Diyarbakır içerisinde bir kanaat önderi, bir bilirkişi pozisyonda olan bir insanın böyle bir durumda bu beyanatları vermesi elbette kamuoyunun vicdanını yaraladı. Yine Hüdaparlı yetkililer bugüne kadar herhangi bir açıklama yapmazken, Narin'in bulunması için herhangi bir girişimde bulunmazken son günlerde Narin'in işte <clears throat> bulunduğunu, Narin için adalet istediklerini belirttiler. Ancak bu minvalde DEM Parti ve D B P'li yöneticilere yönelik bazı ithamları oldu yani. Bazı saldırgan tavırları, farklı durumları gelişti. Buna ilişkin gazeteci olarak bizim yaptığımız araştırma ve edindiğimiz bilgiler çerçevesinde bazı yorumlar yapmak gerekiyorsa da şöyle diyebiliriz. Bugüne kadar Hüdapar cenahı ve A K P siyasetçilerinin çokça açıklamalarına şahit olmadık. Çokça açıklamalar yapmadılar. Ancak dün akşamdan itibaren belirli bir merkezden yönlendiriliyor gibi bazı açıklamalarda bulundular. Daha önce yapılan spekülasyonlar vardı. Narin'e ne oldu? Narin'in başına ne geldi? Narin nasıl kaybedildi gibi sorulara cevaplar aradık. Ancak bilgiye, belgeye dayalı herhangi bir cevap bulamadık. Ancak köyün içerisinde yaşayan bazı insanların bazı iddiaları vardı. Dışarıda yaşayan, köylülerle teması olan bazı insanların ellerinde bazı bilgilerin, belgelerin olduğunu söylediler. Ancak bu bilgiler ve belgeler ortaya çıkmadı. Ancak bazı öngörüler vardı. Bu öngörülerden bazıları şunlardı. Narin Kur'an kursundan çıktıktan sonra eve gittiğini, normalde daha önce gittiği saatlerden yaklaşık bir saat önce eve gittiği, bundan kaynaklı Narin'in evde veya başka bir yerde görmemesi gereken bir olaya şahit olduğu dile getirildi. Narin'in görmemesi gereken bir şeye şahit olduğu dile getirildi ve bundan kaynaklı Narin'in ortadan kaldırıldığına yönelik iddialar vardı. Buna ilişkin bazı beyanatlar vardı. Ancak elbette yirmi dört kişinin gözaltına alınmasıyla beraber akabinde birisinin itirafta bulunması, Narin'e ilişkin itirafta bulunması, torbayı götürüp <clears throat> dere kenarına bıraktığına yönelik bazı söylemleri, bazı itirafları olmuştu. Elbette bu olayın aydınlanması için biz gazetecilerin elimizden geldiği kadar siz değerli izleyicileri bilgilendirme amaçlı ara ara <clears throat> paylaşımlarda bulunacağımızı, gelen bilgileri sizinle paylaşacağımızı buradan belirtebiliriz. Yine şunu da belirtmek istiyorum. İstanbul Adli Tıp Kurumu'nda Narin Güran'ın otopsisi yapıldı. Otopsi yapıldıktan sonra cenazesi e, Diyarbakır'a gönderildi. Diyarbakır'dan sonra Tavşanlı köyüne yakın bir köyde Narin'in cenazesi yıkanıp burada cenaze namazı kılındı.
Gelinlik almıştı.
Masum bir yavrumuz,
Gelinlik giyecekti. Köyde bir düğün vardı. Düğün davetilerini dağıtıyorlardı.
masum bir yavrumuz katledildi.
Narin kendisine bir gelinlik almıştı.
Emin olun cennette.
O gelinlikle düğüne katılacaktı.
Peki elbette ki bunun hesabını yapanlar mutlaka hesabı sorulacaktır.
Olmayacaktı. Sevinecekti, mutlu olacaktı. Maalesef mutluluğuna, sevincine, hayatta kalmasına engel oldular.
Dünyaya ait olan şey budur. Ama benim korkum değerli cemaatimiz, bu yavrumuzun cenazesini kılıyoruz.
Onu katlettiler.
Allah'a nasıl hesap vereceğiz?
Büyük bir cinayet işlendi Diyarbakır Tavşantepe Mahallesi'nde.
Vicdanımız, insanlığımız, bunu yeniden bir gözden geçirmemiz gerekiyor.
Arama çalışmalarının on dokuzuncu gününde aslında umutlu bir bekleyiş vardı.
Cenab-ı Hak tekrar rahmetiyle muamele eylesin yavrumuza. Şimdi inşallah cenaze namazını kılacağız.
O bekleyiş dün saat sekizi kırk beş geçe gözyaşına, acıya, hüzne dönüştü.
Hatun kişi niyetine, Allah için namaza, Resulullah için salavata uyalım.
Narin'in cansız bedenine dün saat sekizi kırk üçte ulaşıldı.
Farz-ı kifaye olan bu cenaze namazını eda etmek üzere hazır olan imama.
Ve ardından ise otopsi işlemi için Adli Tıp Kurumu'na götürüldü. Yaklaşık on bir saat boyunca bir inceleme,
Buyurun.
Evet, şu an buraya defnedilmesi için e, bir konuşma gerçekleştirdi buradaki cami imamı ve
bir patolojik çalışma yapıldı. Ve daha sonra da e, Hocam, geri gel, biraz ilerleyin
Hanım
şimdi
hocam.
cemaatimizden de arka tarafta saf
e,
Yıkandı ve şu anda
yapmak isteyenler bir duadır, arka
evet arka tarafta
şu anda burada kılınıyor.
tarafta saf yapabilirler.
saf içinde bir uyarıda bulunuldu cemaate.
Şöyle, şurayı açalım.
E, cami hocaları ön safta, arkada e, cemaat ve cenaze nakil aracı da bulunduğumuz bu alanda biz de tüm Türkiye'nin kilitlendiği ve tüm Türkiye'yi yasa boğan bu cenaze namazını canlı olarak ekranlarınıza taşıyacağız.
Şöyle açalım. Açalım, açalım. Şöyle açalım. Şöyle biraz açalım. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Evet değerli izleyiciler, Narin'in cenazesi Batı Karakoç köyünde, Tavşanlı köyünün hemen yanında, burada bulunan camide cenaze namazı kılındı ve Tavşantepe köyüne gönderildi. Evet değerli izleyiciler, Narin'in, küçük Narin'in cenazesi bugün Tavşantepe köyünde toprağa verildi. Evet değerli izleyiciler, bugünlük sizinle paylaştığım, paylaştığımız bilgiler bunlar. Narin Güran dosyasına ilişkin yeni bilgiler, yeni bulgular elimize geçtikçe bu bilgi ve bulguları sizinle paylaşacağımızı buradan dile getirebiliriz. Sağlıcakla kalın.